Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün manicure törpü kullanma videosu çekiyoruz. Değil mi anneciğim? Daha önce ben burada da görüldüğü gibi tırnak makası kullanıyordum. Şöyle bir tırnak makası aldım. Ama bu tırnak makasıyla ufak, hatta büyük çaplı bir kaza yaşadığımız için şimdilik bunu kullanamıyorum. Çünkü parmağında etini kaptırdım ve bayağı kötü bir <laughs> zaman dilimi geçirdik ve çok da üzüldüm. Ondan sonra şunu çok görmüştüm. Evet, gerçekten çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Herhangi bir riski yok, tehlikesi yok ve kullanımı gerçekten çok kolay. Ürünün şöyle başlıkları var. E, aya göre başlıkları değişiyor. İki tane de yetişkin başlığı var. Şöyle şuradan kullanım kılavuzundan görebilirsiniz hangi başlığın ne işe yaradığını. Şu an bebeğim dört aylık olduğu için biz pembe başlık, yani sıfır altı ay olanını kullanacağız. Şöyle şu bölgenin içerisine sabitliyoruz. Kullanımı çok basit. Evet, sabitledim. Şöyle ortasına bastıktan sonra gördüğünüz gibi çalışıyor. Pille çalışıyor kendisi. Bir tane küçük kumanda kalem pil. Ne derseniz artık onu kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, şöyle deneyeceğiz. Bebeğimin tırnakları. <laughs> Hanımefendi izin vermiyor. Anneciğim bir saniye. Ha, bırakır mısın anne? Şöyle çok basit bir şekilde herhangi bir kazaya neden olmuyor ve gerçekten çok güzel, istediğimiz şekilde kesebiliyoruz. Şöyle ben daha önce kesmiştim bebeğimin tırnaklarını. Çünkü elini ağzına koyduğu için sürekli kesmemiz gerekiyor. Böyle bir sıkıntımız var. Sürekli bakım yapmak gerekiyor. Yani tırnak makasına gelene kadar da kendini yaraladığı için. O yüzden bu bizim için veli nimet oldu gerçekten. İşte böyle. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi köküne kadar kestik. Çok güzel. Gerçekten herkese tavsiye ederim kullanmanızı. İşte.